Başkanım, e, talihsiz bir kaza yaşadınız.
Evet.
Son günlerde bu kaza sonrasında ilçede çeşitli kazayla ilgili söylentiler, söylemler ortaya atıldı. Siz de sosyal medya hesabınızdan bir açıklama yaptınız.
Evet.
Yani kısa bir değerlendirme yapar mısınız?
Tabii e, belediye başkanı olmamız hasebiyle ilçenin içerisinde tezvirat üretmekten hoşlanan, dedikoduyu seven, yalan ve iftira atmaktan zevk alan belli bir güruh da var. E, belli başlı yakıştırmalar ortaya çıkmış, geçirmiş olduğumuz kazayla alakalı belli başlı yakıştırmalar ortaya atan insanlar var. E, tabii bazen sitem ediyoruz, bazen gülüp geçiyoruz. Ama gitgide haddi aşan, aslı olmayan, e, bizlerde derin yaralar bırakan söylemler içerisine giren bazı vatandaşlarımız var. Bunlarla ilgili çok fazla aslında konuşmak istemiyorum ama hadlerini aştıklarını da hatırlatmak isterim. Eğer ellerinde bu ortaya koymuş oldukları dedikodularla ilgili bir bilgi, bir belge varsa bunu en kısa sürede yayınlamalarını kendilerinden rica ediyorum. Eğer yoksa e, çakalların zamanı ve süresi kurt sahaya ininceye kadardır. Bir on beş gün daha dişlerini sıksınlar. on beş güne kadar basamıyor. Ama on beş gün sonra ayaklarımın ikisi de yere basacak. Ondan sonra o arkadaşlarımızla yüzleşmek için e, ben de sabırsızlık çekiyorum. Çünkü e, herkes onuru için yaşar, herkes haysiyeti için yaşar. Hadlerini aşmasınlar. Bizdeki bu belediye başkanlığı baki değil, gelip geçecek. Eğer bizimle belediye başkanlığı noktasında bir yarış içerisine girmek istiyorlarsa onu seçim sattım halinde yapmış olduğumuz hizmetlerle ilgili yapsınlar. Özellikle altını çizerek söylemek isterim ki bugüne kadar sustuk, sesimizi çıkartmadık. Bu suskunluğumuzu da bir kabahatli olduğumuzdan ötürü düşünerek hareket etmeyi artık bıraksınlar. Yine söylüyorum, ellerinde bir bilgisi, bir belgesi var ise bunu açıklasınlar. Eğer açıklayamazlarsa bu edepsiz, bu onursuz, bu gurursuz yapmış oldukları açıklamaların da hesabını ben sorarım.
Bu haddini aşan kişiler siyasetçiler mi?
Tabii siyasetçi.
Yani?
Yani bunu da özellikle bir siyasi partinin güruhu yap- yapıyor, kadın kolları yapıyor, kendileri yapıyorlar. E, kimsenin hayatı, itibarı, e, ciğeri beş para etmez üç dört tane çakalın ağzının içerisinde değil. E, biz de bu itibarımızı öyle e, yarı yolda falan bulmadık. Ağaç kovuğundan falan da çıkmadık. E, bizim için e, bu makamlar hizmet etme makamı. Biz hizmet etmek için gece gündüz bu memlekette mücadele ederken aslı astarı olmayan, kafalarına göre e, her istediklerini söyleyebilme e, yetkisini de onlara kimse vermiyor.